Herkese yeniden merhaba. Resident Evil iki Claire First Run'a hoş geldiniz. Evet, en son burada kalmıştık. Zaten direkt kaldığım yerden devam etmeye karar verdim. Şurada bildiğin adamın <laughs> götünü yiyor. Tövbe tövbe. Niye böyle bir salaklık yaptım? Oo! Orada bir tip var. Ne? Allah! Ay! Aa, burası kırılıyordu. Unutmuşum. Ya gene düştüm ben bu şeye ya. Dur tamam. Ya ben <laughs> her seferinde şuradan düşüyorum ya. Bıktım artık. Şuraya gidecektim. Hayır, oranın kırılacağını biliyorsun Beyza. Niye oraya gidiyorsun ya?
Oh no.
Bu da benim, benimki de başka bir mallık yani. Bu oyunda nişan almak ve vurmak gerçekten zor ama onu söyleyeyim. Yani bakmayın benim böyle kolayca ateş ettiğime. Ay, abi öl artık ya. Zahmet. Yandaki de şöyle yatıyor. Şöyle. <laughs> Böyle yatıyor. Umarım o anın S S'ini almamışsınızdır. Size mermi... Tamamdır. Şunu da şöyle çekeyim çünkü şurada mermi var. Onu biliyorum. Pekala. Evet, barut. O kapı öbür taraftan açılıyor. Üst katın haritası. Şimdi bu balık akrep kovaydı galiba. Çünkü evet, balık akrep kova ablamın burcu, benim burcum, babamın burcu. Oradan hatırlıyorum. E bir zahmet hatırlayayım yani.
<clears throat> Kırmızı kitap. Çok iyi gidiyorum. Ama burası daha oyunun başı oldu. <laughs> Şimdi ileride, ileride çok kötü şeyler olacak. Bunu alalım. Aslan mıydı bu? Aslan, başak, kuş. Ya da tahıl mı desem. Tamam. Şuradan. Yine yeşil çay yapsam iyi olacak.
There you are. Come here.
What is it?
Take a look.
Oh my God, he made it!
Leon.
You know him?
Yeah, it's Leon.
E çabuk unuttun lan.
Uh, Kennedy, I think?
Oh, uh, the rookie. I thought he looked familiar. You can make it to that courtyard, the second floor, east side.
Okay. Thanks, Marvin. I'm on it.
Mm.
Madalyonları koyayım.
So Elliot was right.
Yeah, we're not out of here yet.
Şu kapıyı da açalım. O kasanın şifresini Stars ofisinde bulacağız bu arada. Hmm. Burada bunu al. Ben bir kendime yeşil çay koyup geleyim. Da beşe mi basmışım? Evet, kaydı bitirmişim yanlışlıkla. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Get going.
Şey açıklandığı için. Sınav final notum açıklanmış da doksan almışım.
Don't worry about me. Just get yourself to safety.
No, Leon, seriously, they're getting through the fence.
Lan açılsana.
Please just go.
Siz konuşun.
We're gonna make it. Both of us.
Hey, Marvin, this is bad. I've got zombies everywhere.
Tamam. Mesleki İngilizceden doksan almışım.
Marvin? Marvin, are you there? Marvin?
Çok mutluyum. <laughs> Dinamikten kalmaktan sonra beni bu kadar başka bu kadar yüksek şey kalmadı.
Are you kidding me?
Oo, açar mıyım ben orayı? Ama önce şuradaki iki tane dingili, burada iki tane dingili var. Gelin siz bakayım.
Not good.
Ay. Bunları halletsem iyi olacak. Sonra bunlar benim başıma aşırı bela alıyor. Biliyorum bu iki dingili. Sosa mermi bol. Bunun kafası, kafası dağıldıydı. Tamam. Artık gidebilirim. <clears throat> Öbür bölümü tam o şeyde kesmek zorunda kalmışım ya. Ay çok şey oldum. Kusura bakmayın. Ben birleştirdim o iki bölümü. Sen gel hacı.
Seriously?
Of! Harika. Sen mi varsın burada? Peki. <laughs> Tamam. Bir dakika. Derste de hiç çalışmamıştım. Hiç çalışmadan yüksek not almak <laughs> kadar güzel bir şey yok. Hayatta. Bir dakika. Önce şu lavuğu bir halledelim. Of harika. Şimdi benim burada yerim yok. Bir şey discardlamak zorundayım diyeceğim ama. Ya şunu almak zorundayım ya. Üf. Bir dakika. Geri dönmek zorundayım ve ben bu kısmı kesmek zorundayım arkadaşlar. Çünkü çok uzayacak video. Tekrar düşündüm de sonuçta bu oyun böyle bir oyun. Yani doldukça kasaya geri dönüp boşaltmak zorunda kalıyorsun. O yüzden kesmemeye karar verdim. Çok <laughs> ani bir karar değişikliği. Şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy, bunu koy. Şu kalsın, şu kalsın. Tamam. Geri dön. <laughs> Şu Marvin gidici.
Okay.
<laughs>
I gotta hurry.
Pekala. Bir dakika. Çok çok özür diliyorum gerçekten. Sınav haftası bitti ama notlar açıklandığı için kritik şeyler oluyor. <laughs> O yüzden WhatsApp'ta erişim halinde olmak zorundayım şu anda. Kusura bakmayın ama oraları görmüyorsunuz. Kesiyorum. Yani sizin için çok da bir şey fark etmiyor. <clears throat> Tamam artık. Sersemletme bomba yazmışlar ama stun grenade bu. Al onu da. Al bakayım. Şimdi geri döneceğim. Evet. Sonunda. Şunlar çok zor bulunuyor. O yüzden onları, yani şunlardan daha az bulunuyor bence. O yüzden onları çok şey kullanmalıyım. Şu ikisini birleştirdiğimde asit mermisi oluyor. Asit bombası oluyor. Tamam. Kesme aleti ver. Şunu ver. Hatta şunu da koy. Tamam. Başka bir şey yok. Şuradan gidiyorum. Şurayı kapattığım için gelen yok. Ama şu taraftan gelen var. Teyze bir iki dakika dur ya.
Shit! What the hell? Oh no.
Gerildim. <laughs> Şunu şey et. Discard et. Gelin lan. O bıçağı geri istiyorum koçum. Bıçak bir benim bıçak bir kızın kalesidir.
Jesus. Son of a bitch.
Ay! O bıçağı istiyorum ya. Tamamdır. Aa! Yeter ya, seninle mi uğraşacağım? Ha, locker room cap. Onun şifresini bulduk. Sen illa ölmek istiyorsun değil mi? Gel. Ölmüşsün zaten de. Aa, gitmiş bıçak. Ha. Aa, shotgun, shotgun gözleri. Ne kadar kötü bir detoneydi. Detone oluştu. Bu böyle. Şu hasara bakın. Sen anca sabaha girersin. Hani biri kalktı. Ama zaten buraya gelmek amacım. Şimdi şunu şöyle birleştirsem yarı canımı yenileyeceği için kullanıyorum.
Şunları ver. Şunları da ver. Asit mermisi yapalım. Evet. Şuna artık ihtiyacım yok. Şöyle düzenleyelim. Tava basıp. Ben bir düzen hastasıyım. Bir tane olsun. Asit atıyoruz şimdi artık. Alevi harcamak istemiyorum. Çünkü e, alev zor bulunuyor. O yüzden. Aa, bıçağım yok değil mi? O zaman şöyle yapacağız. Öldün mü? Evet, öldün. Tamamdır. Şimdi şunu elime alıyorum. <laughs> Nedenini birazdan anlayacaksınız. Ha, bunu alıp tamam. Al bakalım. Yalak.
The hell is that?
Sakin. Buraya giremezsin. Burası güvenli bölge. Stars Office burası. Pil. Ve bu da dokuz on beş yedi. Batı ofisindeki kasanın şifresi. Şu da Stars ekibi oluyor. Bu da Stars ekibi. Special Tactics and Rescue Service. Stars. Gel bakayım buraya. Buraya U S B lazım. Burayı açmak için. Şurada Uzi var. Dur acı. Önce şunu al. Birleştir. Dört tane oldu. Stun grenade al. Tamamdır. Şimdi şunu al. Tamamdır. Sonra da bunu al. Harika. Sadece şuradaki Uzi kaldı. M Q on bir işte.
Şurada açmamız gereken bir kapı var. Öbür taraftan açılan. O kütüphaneye çıkıyor. Al bakayım bunu. Asit. Ay. Aa, öldü. Tamam. Bunu açmak için şunun anahtarı gerekiyor. Tamamdır. Şimdi şeye çıkacağız. Şuraya. Şurayı gördükçe sinirim bozuluyor ya. <laughs> Yani her seferinde düşüyorum ben oradan. Ve korkuyorum yani o anda. Yani hep yiyorum ben onu ya. on saniye ayarla. Bunu da al. Şöyle. Siper al. Yalak duydu bu sesi. Tamam. Kaçışımı kolaylaştırmak için buraya doğru geldim. Bunu şey etmek için. <laughs> Oyunu bug'a sokuyorum. Kadın, yay, yılan. Maiden madalyonu. Maiden hizmetçi demek lan.
Serious. Bastard.
Tamamdır. Tamam. Harikayım. Hadi gidelim. Kaç dakika oldu? on beş dakika. Tamam. Bölümleri kırk dakikadan daha uzun yapmayacağım. Ona karar <laughs> verdim. Çünkü upload ederken ben cinnet geçiriyorum. Dayan Marvin. Mekanizmaya bak be.
Hmm. Looks like it leads underground.
Siz şey
Good. We can get out of this hellhole. Hey, Marvin! Guess what? I think I found a way out!
bekleyin arkadaşlar. Şu an çok önemli şeyler oluyor.
Marvin, come on. Let's get you out of here. Let's go. Are you okay?
Oh, no. I... Just go. Save yourself.
Bir Şubat'ta tamir sineması var.
Come on. It's bad. We gotta get you to a hospital now.
Please, Claire.
Bana dua edin.
We both know how this is going to end. Get out of the city.
I can't just leave you here.
Claire, please, go.
Dedim size. En esaslı adam bu oyunda.
Do this for me.
Okay. Hey, Marvin. Thank you.
Bir dakika. Bence bu bölümün burada sonuna gelelim. Çünkü öyle gerekiyor. <laughs> Evet. Evet. Şöyle kayıt alalım. Şöyle on sekiz dakika. Öbüründe de e, bir, bir, bir yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç dakika olmuştur. Şimdi neden böyle <laughs> yaptım diye soracak olursanız şöyle söyleyeyim. Boss fight var yakında. Ondan dolayı. Şöyle şöyle. Şunu al. Şunu al. Tamam. Boss fight'ta görüşmek üzere diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah keyifli bir şöyle yapalım. Şöyle tam ortala yıldızı. Umarım keyifli bir şekilde e, izlemişsinizdir. E, umarım be- beğenmişsinizdir. Kamera niye bu sürekli böyle yamuk oluyor ya? Hah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın.